Galatasaray tarihinin en iyi oyuncuları. Fernando Muslera, belki de kulüp tarihinin en büyük kalecisi, en çok kupa kazanan oyuncu, kaptan, lider, efsane. Metin Oktay, taçsız kral, gol krallıkları bulunan sembol isim. Galatasaray denince ilk akla gelen oyuncuların başında geliyor. Gheorghe Hagi, UEFA Kupası artı Süper Kupa'nın mimarı, büyük maç oyuncusu, Galatasaray'ı Avrupa'ya tanıtan adam. Bülent Korkmaz, efsane kaptan, iki bin ruhunun lideri, cesaret abidesi. Arda Turan, altyapıdan çıkıp dünya yıldızı olan UEFA Kupası kadrosunun genç yıldızı. Fatih Terim, futbolcu olarak kaptan, teknik direktör olarak efsane. Mauro Icardi, kısa sürede efsaneleşen nadir yabancı, şampiyonluklar ve gol rekorları. Claudio Taffarel, kalede güven, Avrupa zaferlerinin temel taşı. Dries Mertens, kısa sürede iz bırakan kalite, oyun aklı, asist, liderlik. Sizce listeye başka kimler girmeli?